Merhabalar, Barış'ın Notlarına hoş geldiniz. Ben Barış. Bildiğiniz gibi bu kanalda elimden geldiğince faydalı olduğunu düşündüğüm içerikler paylaşıyorum. Bugün İtalyanca egzersizler serimize devam edeceğiz. Ama yeni bir formatla karşınızdayım. Formatı beğenmişseniz lütfen yorumlara belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Gelin başlayalım. Şimdi bugün neler öğreneceğiz biraz ona bakalım. Bugün İtalyanca isimlerin cinsiyetlerine göre karar verebileceğimiz ve isimlerin hemen önünde bulunan daha çok belirli tanım edatları ya da diğer dillerdeki kullanımıyla birlikte sizin daha sık duyduğunuzu düşündüğüm artikelleri öğreneceğiz. Artikelleri uygulama yapmayı öğreneceğiz. Çünkü daha önceden bir video hazırlamıştım bununla ilgili, hatırlarsanız. Onu da yukarıya bırakıyorum. Sağ üstten ulaşabilirsiniz. İsimlerin doğal halleri İtalyanca'da ya eril ya dişildir. Belirli tanım edatları yani artikeller isimlerin cinsiyetlerine göre değişir. Hatta sayısına göre de değişir. Bunlar İtalyanca için oldukça önemli kavramlar. Bu video serisinde de bunları göreceğiz. Beni takip etmek ister misiniz bu arada? Çok mutlu olurum. Çünkü sizlere daha detaylı içerikler hazırlamam için bu sayede bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda birçok farklı sosyal medya platformlarında Barış'ın Notları olarak direkt benim içeriklerime ulaşabilirsiniz. Şimdi tasarım şu şekilde, sağ tarafta ya da sol tarafta ekranda 3 nüsha örnek göreceksiniz. Bu örneklerin lütfen boşluklarını kendiniz doldurmaya çalışın. Lütfen bir kağıt kalem alın. Videoyu burada durdurun. Hemen bu 3 ismin cinsiyetini bulmaya çalışın. Cinsiyeti bulmak için de lütfen ismin son harfine bakın. Son harfi eril mi, dişil mi, tekil mi, çoğul mu buna bakıp karar verin. Bekliyorum ben. Nasıldı? Umarım zor değildir. Bu seviye en temel gibi düşünebilirsiniz. Eğer karar vermekte sıkıntı çekiyorsanız lütfen ilk önce benim eğitim videomu izleyin ve oradan devam edin. Şimdi sizden ricam sol üstte görmüş olduğunuz boşlukları doldurmanız. Yaklaşık 30 saniye süre veriyorum. Başladı.
Tekrardan merhaba. Umarım çok zor değildir. Belki bir tanesi zor gelmiş olabilir ama onu da sanmıyorum. Kolaylıkla yapmışsınızdır. Gelin devam edelim. Şimdi ekranın sağ üstünde görmüş olduğunuz 3 ismin önündeki artikelleri ya da belirli tanım edatlarını yazmanızı istiyorum. Yaklaşık 30 saniyelik süreniz başladı. Tekrardan merhaba. Buradaki isimleri ben kolaylıkla yaptığınızı düşünüyorum. Gelin devam edelim. Şimdi ekranın sağ orta kısmında boşlukları doldurmanızı rica edeceğim. Yaklaşık 30 saniyelik süreniz başladı. Tekrardan merhaba. Gelin devam edelim. Hepinizi tebrik ediyorum. Eminim hepsini doğru yaptınız. Şimdi güzel bir molayı hak ettiniz. Peki bu konuyla ilgili cevaplara nereden ulaşabiliriz derseniz sizlere ufak bir duyurum var. Cevaplar ve detaylı dokümanlar benim blog sitemde. Linki açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Birçok farklı videomda, birçok farklı sosyal medya platformundan da ulaşabilirsiniz. Sizlere yardımcı olabilmek için oluşturduğum sosyal medya platformlarını inceleyebilirsiniz. Bu ve bunun gibi dokümanlarımı blog sitemde oluşturmaya ve blog sitemi daha aktif kullanmaya çalışacağım. Yazılı doküman olması için de size bunu yapacağım. Elimden geldiğince içerikler üretmeye devam edeceğim. Buralara kadar gelip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi egzersizler hem pratik yapmanızı sağlayacak hem de dile olan yakınlığınızı arttıracağını düşünüyorum. Dediğim gibi Barış'ın notları olarak Spotify'da, YouTube'da, WordPress'te, Instagram'da, Facebook ve Twitter'da ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kitapları size sevdirmek için hem sesli kitap okuduğum hem de kitaplarla ilgili analizler ve incelemeler yaptığım Zaten Okumuştum YouTube kanalında şahsıma ait, ziyaret etmenizi öneririm. Aynı zamanda nefis yemek tarifleri yaptığım Niye Zahmet Ettiğiniz YouTube kanalımda şahsıma ait. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.